Merhaba arkadaşlar, ardışık sayılar konusundan soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda A, B, C ardışık doğal sayılardır ve böyle bir ifade verilmiş olduğuna göre A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi A, B, C arkadaşlar böyle bir büyüklük sıralaması var ve diyor ki OBEB AB artı OKEK BC eşittir 211. Şimdi ardışık iki sayının OBEB'i arkadaşlar 1'e eşittir. OKEK'leri ise çarpımına eşittir değil mi? Yani 1 artı B çarpı C eşittir 211. B çarpı C eşittir 210 bulunur değil mi? Şimdi burada şöyle 210'u parçalarsak 3 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 2'dir değil mi? Ve ardışık sayı olacak şekilde değer verdiğimizde şöyle B'ye 14, C'ye 15 verebiliriz değil mi? Bakın 14, 15. Ve bunlar ardışık doğal sayılar olduğu için A'ya da arkadaşlar 13 kalır. Toplarsak arkadaşlar 27 ve 42 yapar değil mi? 27, 15 daha 42 yapar. Cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorudan devam ediyoruz. Ardışık 5 çift sayının toplamı 130 olduğuna göre bu sayılardan en küçüğü kaçtır? Sayıları arkadaşlar x, x artı 2, x artı 4, x artı 6 ve x artı 8 şeklinde seçebiliriz. Toplarsak arkadaşlar 5x artı 6, 12, 20 yapar değil mi? Eşittir 130. 5x eşittir 110 yapar. Burayı eksi 20 olarak atıyorum. X buradan arkadaşlar 110'u 5'e bölersek 22 yapar. En küçük sayıyı sormuş zaten. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. X, Y, Z ardışık çift tam sayılar ve X büyük Y büyük Z olmak üzere şöyle bir ifade verilmiş ve diyor ki X kaçtır? Arkadaşlar bunu şu şekilde düzenleyebiliriz. Bakın x çarpı 1 artı 2, x artı 2 bölü x yapar. Şöyle görünüyor mu? Çarpı y artı 2 bölü y çarpı z artı 2 bölü z eşittir 3 bölü 2 şeklinde düzenlersek. Ve buradan arkadaşlar y'ye x eksi 2, z'ye ise x eksi 4 veremez miyiz? Sonuçta ardışık çift tam sayılardı ve çift sayılar arasında iki fark vardı. Ve buradan x artı 2 çarpı x, bakın y gördüğüm yere şöyle y gördüğüm yere x eksi 2 bırakırsam burası x yapar. Bakın y gördüğüm yere x eksi 2 bıraktım. Artı 2 de burada vardı. Burası x yaptı. Böyle x eksi 2, z gördüğümüz yere x eksi 4 vereceğiz. Bakın burada z eksi 4 verdik. X eksi 4 verdik. Burası x eksi 2 yapar. Bölü x eksi 4 eşittir 3 bölü 2. Sadeleştirmeler var değil mi? Bakın çapraz x'ler gitti. X eksi 2'ler gitti. X artı 2 bölü x eksi 4 eşittir 3 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3x eksi 12 eşittir 2x artı 4.
Ve buradan bilinmeyenleri bir tarafa alalım. Bilinenleri bir tarafa. Buradan x eşittir 16 bulunur. Bizden zaten x'i sormuştu. X eşittir 16 olur. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Ardışık 3 çift pozitif tam sayının çarpımı en küçüğünün 80 katına eşittir. Bakın ardışık 3 pozitif sayı yazalım. Çift olacak aynı zamanda. Ne yapalım? X olsun. X artı 2 olsun. X artı 4 olsun. Değil mi? 3 tane pozitif tam sayının çarpımı şöyle görünüyor mu? En küçüğünün yani x'in 80 katına eşittir. Buradan x bir götü gider zaten. Şimdi x artı 2 çarpı x artı 4 8 çarpı 10 değil mi arkadaşlar? Ve fark ettiyseniz arkadaşlar buraya 6 verdiğimizde eşitliği sağlar. Ve bizden en büyük sayı sorduğuna göre x artı 4 en büyük sayımızdı değil mi? X'i 6 bulmuştuk. 6 artı 4 cevap 10 yapar. Beşinci sorudan devam ediyoruz. Ardışık sayılar ardışık çift sayı olduğuna göre bakın ardışık çift sayılar arasındaki fark 2 veya eksi 2'ye eşittir. 2x artı 4 eksi x eksi 2 ya 2'ye eşittir ya da 2x artı 4 eksi x eksi 2 eksi 2'ye eşittir. Buradaki fark nedir arkadaşlar? X eksi eksiyi dağıttığımızda arkadaşlar x artı 6 eşittir 2. X buradan eksi 4. X artı 6 eşittir eksi 2. X buradan eksi 8 bulunur arkadaşlar. Bizden diyor ki değerlerinin çarpımı kaçtır? Eksi 4 çarpı eksi 8 32 yapar cevap A seçeneği. Altıncı sorudan devam ediyoruz. 5'in katı olan ardışık 43 tane tek tam sayının toplamı 215 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır arkadaşlar? Şimdi 43 tane sayı var ve toplamlarını biliyorum. Bu sorularda arkadaşlar ortanca terimi buluyoruz. Bakın 215'i 43'e bölerek ortanca terimi bulabiliriz. Bu da 5 yapar değil mi? 5 kere 3 15'in 5 bir elde 21. Evet. Bakın ortanca terimi bulduk. Şöyle yazalım. Ortanca terimi bulduk 5. Toplam 43 tane sayı var. Yani 21 tane sayı burada. 21 tane sayı da burada var. Fark ettiyseniz bu negatif sayılara doğru azalıyor. Bu da pozitif sayılara doğru artıyor. Şimdi benden diyor ki bu sayıların en küçüğü yani negatif sayılara doğru gideceğim. Nasıl bulacağım? Bakın orta terimden eksi sayıların adedi çarpı, bakın sayıların adedi çarpı artış miktarı 10'dur. Peki neden 10'dur artış miktarı arkadaşlar? Bakın hem ardışık tek tam sayıdır hem de 5'in katıdır. 5'in katı ardışık tek tam sayı olduğu için aradaki artış miktarı 10'dur. İsterseniz görelim. Bakın 10 azalır eksi 5 yapar. 10 azalır eksi 15 yapar. 10 azalır eksi 25 yapar. Bu şekilde devam eder.
Ve 5 eksi 210 yapar. O da eşittir. Eksi 205 yapar arkadaşlar. En küçük sayımız eksi 205 bulunur. Cevap A seçeneği. 7. sorudan devam ediyoruz. 3'ün katı olan ardışık iki çift doğal sayı ise n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? 3'ün katı aradaki fark kaçtır arkadaşlar? 6'dır. Neden? Bakın hem 3'ün katı hem de çift olduğu için 2 ile çarpıyoruz. Aradaki fark 2n artı 8 eksi 3n eksi 5. Bu fark değil mi arkadaşlar? Buradan eksi n dağıtırsak artı 13 bulunur. Bu ya 6'ya eşittir ya da arkadaşlar eksi n artı 13 eksi 6'ya eşittir. Buradan n'i yalnız bırakalım. Bu tarafa aldığımızda n eşittir 7 bulunur. Yine buradan n'i yalnız bıraktığımızda n eşittir 19 bulunur. İkisinin toplamını soruyor arkadaşlar. 26 yapar değil mi? 19 artı 7 26 yapar. Cevabımız A seçeneği olur. 8. sorudan devam ediyoruz. A, B, C çift doğal sayılar. C büyük, B büyük, A'dır diyor. Ve böyle bir ifade verilmiş olduğuna göre A, B, C toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi A, B, C eşitliğinde B'yi sorduğu için bu ifadede arkadaşlar hepsini B şeklinde yazabiliriz. Örneğin bunu B eksi 2, buna B artı 2 diyebiliriz değil mi? Ve bu ifadede şimdi 8 çarpı A gördüğümüz yere B eksi 2 bırakacağız. C gördüğümüz yere B artı 2 bırakacağız. Eksi A gördüğümüz yere B eksi 2 çarpı B eşittir 72. Şimdi böyle bir denklem var. Bunu düzenleyelim arkadaşlar. Bakın eksi 2 artı 2 gider. Buradan 2B çarpı 8 16B yapar. Değil mi? Buradan eksi B kare eksi 2B eşittir 72 olur. Bu ifadeyi arkadaşlar bu tarafa aldığımızda B kare artı değil mi? Pardon eksi, çünkü bu tarafa alıyoruz. Eksi 18B, burası bu arada artı 2B arkadaşlar. Eksi 18B artı 72 eşittir 0. Yani bildiğimiz denklem çözümü arkadaşlar. Burayı çarpanlara ayırıyoruz. B, B değil mi? Başka burası kaç olarak ayırabiliriz? Eksi 12'ye eksi 6 dersek arkadaşlar. Bakın çarpımları 72, toplamları eksi 18'i verir. Yani B eşittir 12 olabilir. B eşittir 6 olabilir. Şimdi toplamları kaç olabilir demiş. Şimdi B'yi 12 aldığımızda A 10, 12 ve 14 olur değil mi? Toplarsak 22, 36 yapar. Cevabımız B seçeneği olur. Yani bu soruda arkadaşlar hepsini B cinsinden yazıyoruz ve buradan çarpanlara ayırma yapıyoruz ve B'nin alabileceği değerler üzerinden ifadenin toplamını buluyoruz. Neden olabilir demiş? Çünkü B 6 da olabilir. Yani B'ye 6 verirsek A'sı 4, C'si 8 olur. Değil mi? Toplamları farklı olur o zaman.
Ve geldik 9. soruda. X, Y, Z ardışık pozitif tam sayılar olmak üzere hangisi daima tek tam sayıdır? Şimdi arkadaşlar ardışık tam sayıların bir tanesi tek, bir tanesi çift olmak zorunda, değil mi? Örneğin 1, 2, 3 şeklinde devam ediyor. Bakın 2'den sonra 3 geliyor, 3'ten sonra 4 geliyor. Yani bir tanesi tek iken diğeri çifttir. Şimdi burada arkadaşlar kesin bir yargı yok değil mi? Birinci öncülde. Eğer çift ise ifade çift olur, tek ise ifade tek olabilir. Bunu geçiyoruz. Şimdi toplamları verilen bir ifade var. Bir tanesi tek, bir tanesi çiftse arkadaşlar toplamları ne olur? Örneğin 1, 2 ise toplamları tek olur. Bakın tek üzeri tek yine tek olur arkadaşlar. Bu tek olur sonuç olarak. Farkları arkadaşlar yine tektir. Çarpımları çifttir. Örneğin 1 üzeri 2 1. 3 üzeri 2 9. Bakın ifadenin aşağısı tek olduğu için ifade tektir. Bu da doğru. Şimdi bunun tabanı arkadaşlar çifttir değil mi? Çarpımları çift olur. Çünkü çarpımlarda bir tane çift olursa çarpım çift oluyor. Çift üzeri tek yine çifttir arkadaşlar. Bu hangisi daima tek demiş. Beşinci öncülde arkadaşlar herhangi bir yorum yapılamaz. Çünkü bakın x tek başına kalmış. Yani çift mi tek mi olduğunu bilemiyorsun. Bunun hakkında yorum yapılamaz. İki tanesi daima tek olur. 10. sorudan devam ediyoruz. Ardışık 5 çift sayının toplamı x'tir. Buna göre bu sayılardan en büyüğü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 5 tane çift sayı verelim arkadaşlar. Örneğin m olsun. M artı 2, m eksi 2, m eksi 4, m artı 4. 5 tane çift sayı verdim arkadaşlar ve bunları topluyorum. Toplarsam 5m yapar. Ve bunların toplamı x'e eşittir. Buradan m eşittir x bölü 5 bulunur. En büyüğünü soruyor benden arkadaşlar. En büyüğü bu değil mi? Yerine yerleştirelim. X bölü 5 artı 4'tür. Şıklarda yok değil mi? Bunu düzenliyoruz. 5 çarpı 4 20. X de topla. X artı 20 bölü 5 yapar. Cevabımız E seçeneği olur. 11'den devam ediyoruz. ABC ardışık çift sayılar olmak üzere şöyle bir ifade verilmiş olduğuna göre bunun ifadesi kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda bakın değer vererek çözebilirsiniz. Daha kolay olacaktır. C'ye 0, 2 ve 4 şeklinde değer vererek çözüyorum arkadaşlar. A'ya 4 vermiştik. 4 eksi 2, 2'nin karesi yapar değil mi? C'si 0'dı, B'si 2 idi. Çarpı eksi 2 yapar. Artı C'si arkadaşlar 0'dı, A'sı eksi 4'tü. Buradan da eksi 4 gelir. Ne yapar? Eksi 8, eksi 4. O da eşittir. Şöyle görünmüyor galiba. Buradan da eksi 12 yapar.
Yani D vererek çok rahat çözülecek soruydu bu. 12. sorudan devam ediyoruz. Toplamları 1100 olan ardışık 40 doğal sayının en küçüğü kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda n diyeceksiniz. N artı 1, n artı 2 şeklinde gidiyor. Ve bu sayıların arkadaşlar toplamını vermiş. N'den başladığıma göre arkadaşlar n artı 39'da bitirmem gerekiyor değil mi? Bakın 40 tane sayı yazdım ve bunlar ardışık. Bunların toplamları arkadaşlar 1100 olarak soruda verilmiş. Kaç tane n var? 40 tane n var. 40n artı ve 1'den 39'a kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden değil mi? N 39 çarpı 40 bölü 2 olur. O da eşittir 1100 yapar. Buradan arkadaşlar burası 20 çarparsak 18'in 8'i 1 elde 6 780 yapar. Değil mi? Artı 40n eşittir 100 1100. Şöyle. Arkadaşlar sıfırları sadeleştirebilirsiniz. 4n artı 78 eşittir 110. 4n eşittir arkadaşlar 32 değil mi? N eşittir buradan 8 bulunur. Bizden ifadenin en küçük sayı istemiş. Cevabımız B seçeneği olur. 13'ten devam ediyoruz. 3 basamaklı tam sayılardan kaç tanesi 3 ile bölünüp 5 ile bölünemez? Arkadaşlar bu tür sorularda şimdi 3 ile bölünüp 5 ile bölünemediğini sorduğu için 3 ile bölünen sayılardan 15'i çıkaracağız. 15 ile bölünen, çünkü 15 ile bölünen sayılar içerisinde 5 ile bölünen de var. Yani şöyle göstereyim. S3 diyelim. 3 ile bölünenler kümesi olsun. Buradan arkadaşlar 15 ile bölünen ifadeleri çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi 3 basamaklı dediği için 3 ile bölünen 102 en küçük sayıdır arkadaşlar. Şöyle başka 99 999 arkadaşlar en büyük sayıdır. Buradan terim sayısını bulacağız. 999 eksi 102 bölü, bakın aradaki artış miktarı 3'tür. Çünkü bakın bu 105, 108 şeklinde devam ediyor. Aradaki artış miktarı eksi 1. Bu bizim arkadaşlar terim sayımızdır. 7, 9, 8, 3'e bölelim arkadaşlar şuradan hızlıca. 2, 29, 9, 27, 299 mu yapar? 299 yapar. Bu arada eksi 1 de arkadaşlar artı 1 olacak terim sayısı, çok özür dilerim. 299 yani buradan 300 tane gelecek. 300 tanesi 3'e tam bölünür. Ve devam ediyoruz. Bir de 15 ile bölünenlerde arkadaşlar 15 ile bölünenleri çıkarıyoruz. 105, 115 şeklinde devam ediyoruz. 990'a kadar arkadaşlar, bakın 990'a kadar 15 ile tam bölünürler. 990 eksi, bakın son terim eksi ilk terim. Aradaki artış miktarı 15 15 artıyor.
105 15 de artarsa 120 yapar. 115 de burası 120 yapar. Yani 15 15 olarak artar. Artı 1. Buradan da arkadaşlar 5 9 pardon 8 800, evet 885 mi yapar? 885 bölü 15 15 bölelim. Buradan 5 9 59, yani buradan da 60 sayı gelir arkadaşlar. Şimdi 3 ile bölünen 300 sayı, 15 ile bölünen 60 sayı var. Bunları çıkarırsak arkadaşlar 240 sayı yapar. Değil mi? Ama atladığımız bir nokta var arkadaşlar. Şimdi tam sayı dediği için 240 şıklarda yok değil mi? Tam sayı dediği için negatif sayıları da alacağız. 240 çarpı 2 480. Bakın tam sayı deyince arkadaşlar sorularda negatif sayıları unutmuyoruz. 14'ten devam ediyoruz. Toplamlarındaki her bir terimin birinci ve ikinci çarpanları bir arttırılırsa diyor. T toplamı kaç artar? Şöyle yazalım. Birinci ve ikinci çarpanlarını birer artırıyor. Yani 4 oluyor burası. 5 oluyor. 5, 6, 6, 7 devam ediyor. 21 ve 22 oluyor. Bu T1 olsun. Şimdi arkadaşlar bir de T'yi yazalım. 3 çarpı 4 artı 5 çarpı 4 çarpı 5 devam ediyor. 20 çarpı 21. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar bu ifadenin içerisinde T var değil mi? İfadeyi taraf tarafa çıkarırsak T1 eksi T eşittir bakın. Eksi 12 buradan gelir. Artı 21 çarpı 22 de buradan gelir arkadaşlar. Diğer ifadeler arkadaşlar birbirini yok eder. Buradan 22, şöyle 22 yaparsak ve 44 yaparsak buradan 462 gelir. Eksi 12'den ifade 450'ye eşit olur. Cevap A seçeneği. 15. sorudan devam ediyoruz. Bir kitabın son 3 sayfasının sayfa numaralarının toplamı 246 ise bu kitap kaç sayfadır arkadaşlar demiş. Son 3 sayfasının sayfa numaraları toplamı demiş. N olsun arkadaşlar. N eksi 1, N eksi 2. sayfaları olsun. Ve bu 246'ya eşit olsun. 3n eksi 3 eşittir 246. 3n eşittir 249 yapar. N eşittir buradan 249. Hatta 3'e bölelim. 8, 8, 3, 24, 3, 83 yapar değil mi? Bu kitap kaç sayfadır demiş arkadaşlar. 83 sayfa olur. Şimdi son sayfası bu. Bir önceki bu. Bir de bu arkadaşlar. Yani son sayfa bu olduğu için 83 sayfa olur arkadaşlar. Ve son 3 sorumuz arkadaşlar. Ardışık iki pozitif çift sayıdan küçük olanın yarısı ile büyük olanın 3 katının toplamı 83'tür. Buna göre diyor bu sayıların toplamı kaç? Şimdi arkadaşlar sayılardan birine 2n, diğerine 2n artı 2 dersek arkadaşlar. Bakın iki pozitif çift sayı yarısı, bunun yarısı n yapar değil mi? Diğerinin de 3 katı 2n artı 2 yapar. Yani denklem kurma arkadaşlar 83. Birinin yarısını aldık. Diğerinin ise 3 katını aldık. N artı buradan 6n artı 6 eşittir 83. 7n eşittir. Bakın 6'yı bu tarafa alıp çıkarırsak 77 yapar. N buradan 11 bulunur. Bu sayıların toplamı kaçtır? 22 buradan gelir. 24 de buradan gelir değil mi? Sayılar 22'ye 24'müş. Toplamları 46 yapar. D seçeneği. Şöyle 7. sorudan devam ediyoruz. X tek tam sayıdır diyor. 3x artı 4'ten sonra gelen ardışık iki tek tam sayının tek sayının toplamı 80 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bundan sonra gelen arkadaşlar ardışık iki tek sayının toplamı 3x artı, normalde x tek sayısı arkadaşlar 1 verdiğimizde burası çift yapar. Bakın 1 ver, burası çift yapar. Değil mi? Bundan sonra gelen tek sayı arkadaşlar 3x artı 6 olur. Devam ediyoruz. 3x artı 8 olur. Çünkü tek sayılar ikişer ikişer artıp azalıyor. Bu da 80'e eşittir. 6x eşittir. 6x artı 14 eşittir 80. 6x eşittir. Buradan 66 yapar. Değil mi? X eşittir 11 bulunur. Ve son sorumuz şöyle. Şöyle bir arkadaşlar ifade verilmiş olmak üzere diyor. X, Y, Z ardışık tam sayılardır. Tamam. Ve bu ifadenin eşitliğine göre diyor X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Benzer soru çözmüştük. Bunu ne yapıyoruz? Düzenliyoruz. X artı 1 bölü X çarpı Y artı 1 bölü Y çarpı Z artı 1 bölü Z eşittir 4 bölü 3 şeklinde yazıyoruz. Şimdi X, Y, Z toplamını istediği için bunları arkadaşlar Y cinsinden yazabiliriz. Örneğin buraya Y eksi 2 ardışık tam sayılar dediği için pardon Y eksi 1 burayı Y artı 1 olarak alabiliriz. Bakın tam sayılar birer birer ne yapıyor? Artıp azalıyor.
X gördüğümüz yere y eksi 1 bıraktığımızda yukarıda y kalır. Y eksi 1, y artı 1 bölü y. Şöyle. Z gördüğümüz yere y artı 1 bıraktığımızda y artı 2 bölü y artı 1. Fark ettiyseniz arkadaşlar yine burada sadeleştirmeler var. Değil mi? Şöyle yukarıya yazalım. Yukarıda y artı 2 kalır. Aşağıda y eksi 1 kalır. O da 4 bölü 3'e eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3y artı 6 eşittir 4y eksi 4. Buradan y eşittir 10 bulunur. Ve bizden toplamını istemiş arkadaşlar. Eğer y 10 ise, ardışık sayılar ise burası x 9, burası da 11 yapar. Toplamları arkadaşlar 20, 30 yapar değil mi? Cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, ardışık sayılar konumuzdaki test çözümü de böyleydi. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.